Görün diye şöyle biraz eğeceğim. Herhalde şu anda iyi. Şimdi biz ilk önce kendimize bakacağız arkadaşlar. Biz ne durumdayız? Biz bu hafta ne durumdayız? Bizi bu hafta neler bekliyor? Ee, bu hafta kendimiz nasıl bir ruh halindeyiz? Nasıl bir ruh hali içindeyiz? İlk önce kendimize bakacağız. Evet, lütfen odaklanın. Bu hafta sizleri neler bekliyor? Siz ne durumdasınız? İşte e, bakalım bir kart attı, onu şöyle alalım. Hmm, bu hafta iletişimin haftası olabilir dedi kart. Ben daha kartları seçmeden değnek sekizlisiyle bu hafta çok iletişimde olacağınız bir hafta, sevineceğiniz bir hafta olabilir dedi kart. Hadi inşallah. Ve hızlı ilerlemeler ve hızlı gelişmeler olabilir bu hafta. Dikkat edin. Hızlı ilerlemeler ve hızlı gelişmeler olabilir diyor bu hafta. Şimdi hemen bakalım. Hızlı ilerleme ve gelişmelerin olacağı bir hafta olabilir dedi hemen. Şimdi biz yine de kendimiz için, şu anda canlı yayında olan arkadaşlarım ve daha sonra videoyu dinleyenler için niyet ediyorum. Kendimiz için kartları alıyorum. Evet. Enerjimize de alalım. Şimdi mümkün olduğu kadar özele de indirgeyerek söyleyeceğim açılımı. Burada özele indirgeyerek söylediğimde sizi çeken varsa, size birebir hitap eden varsa tabii ki daha doğrudur. Birebir hitap eden kısımları almanız lazım kendinize. Şimdi enerjinize de bakalım. Şu an beni dinleyen arkadaşlarımın, şu an izleyen kişilerin kartları bunlar. Aklımızdaki kişinin değil. Şimdi bir kere birincisi şunu da anlaşalım. Diyor ki bu hafta, bu hafta iletişimin haftası olacak. Bu hafta iletişimler, bu hafta mesajlaşmalar, bu hafta yoğun tempo ve bu hafta istediğiniz konuda ilerleme kaydedecek olabilirsiniz. İlerlemenin hızlı gelişmelerin haftası olabilir. Evet ve beklenti içindesiniz zaten. Şimdi beni dinleyen arkadaşlar, şu anda siz belki bir şeyler duydunuz, belki bir şeyler hissettiniz. Bir şeyler var şu anda, gelişmeler var küçük de olsa ve bir beklenti içindesiniz. Bu gelişmelerle ilgili daha fazla bir şey, aa inanmıyorum. Bakın bu hafta inanılmaz güzel gelişmeler olacak arkadaşlar. Yani hatta size bir şey söyleyeyim mi? Hiç zamanı kalmamış diyebilirim. Hı. Şöyle söyleyeyim, zaten bir şeyleri hissediyorsunuz. Zaten bir şeylerden haberdarsınız. Ufak tefek belki bir uyanışlar, bir uyarışlar olabilir. Zaten kadın bunların farkında ve farkında olarak bekliyor diyor bakın.
Bir kere daha olmuş bu geçmişte. Bu durum hatırlayın bir kere daha tekerrür etmiş sizin tarihinizde ve yine aynı durumu yaşıyorsunuz. Yine aynı durumu yaşıyorsunuz. Şimdi eğer burada tamamen bu genel olarak bir işse, iş görüşmesi ise, şimdi sizin durumunuzu söylüyorum. Bir arkadaşlıksa, bir küslüğe odaklıysanız bunların hepsi istediğiniz gibi sonuçlanıyor. Zaten siz bekliyorsunuz böyle sonuçlanmasını ve istediğiniz gibi sonuçlandığını göreceksiniz. Şöyle söyleyeyim, birkaç kişilik bir takım çalışmasından da bahsediyor. Belki dört beş kişilik bir takım çalışması gündeminiz olabilir. Tamam, aklımızdaki kişiye geçeceğiz birazdan ama sizin bu kişiden önce de bir iş, bir alışveriş, bir para, böyle bir gündeminiz de söz konusu olabilir. Burada hilekarlığa dikkat. Burada aldatılmaya dikkat. Burada yalancılığa dikkat. Burada haksızlığa dikkat. Parasal olarak bu hafta dikkat etmeniz lazım kendinize. Yani bu hafta parasal olarak bu mevzuyu çözmeniz lazım. Çünkü diyor ki bakın dört beş kişilik bir takım çalışması. Yani burada iyi bir ilerleme, kariyerde bir fırsat da olabilir bu hafta. Belki iş yoksa bir iş görüşmesi, belki bir iş varsa bir pozisyon değişikliği, belki alınacak olan bir para varsa beklediğiniz bu paranın alınması. Ama diyor bakın bu para korunacak ve bu para alınacak. Evet, güç kazandığınız, şifa aldığınız bir haftadasınız. Aa, patronlara, yöneticilere ve e, buradaki yaşı büyük olan kişilere, üst yöneticilere, sizi yönetmeye çalışan ya da yardım etmeye çalışan kişilere dikkat edin diyor. Burada bir, dediğim gibi bir hilekarlık, bir haksızlığa maruz kalabilirsiniz. Ee, burada gücünü kötüye kullanmaya çalışan bir yönetici olabilir. Daha çok bana işi anımsattı. Bakın tekrar edeyim. Şimdi bir kere iletişimlerin, gelişmelerin, mesajlaşmaların, beklediğiniz şeylerin gerçekleşeceği bir hafta olacak. Ne bekliyorsanız o gerçekleşecek. Çünkü diyor ki kadın bunu bir kere daha yaşamıştı. Bu güzelliği şimdi tekrar yaşayacak ve daha güzelini yaşayacak diyor. Bunu da anlaşalım. İkincisi iş için uyarı veriyor. Artık evden çalışıyor olabilirsiniz. Dışarıda bir işiniz olabilir. Bir takım çalışmasından bahsediyor. Bu takım çalışmasıyla ilgili başarı var mı? Var. Maddi güç var mı? Var. Evet, burada da diyor bu başarıyı sağlayacaksın. Ama burada hilekarlığa, haksızlığa ve aldatılmaya dikkat. Dikkat et diyor arkadaşlar. Dikkat edin. Buradaki üst düzey yönetici, yöneticilere ve bir üst yöneticinize işse bu, çok dikkat etmeniz lazım. Çünkü sonunda para kraliçesi. Yani sonunda bunu kazanacaksınız. Sonunda bu ağırlığınızla bunu koruyacaksınız. Ee, çok da şunu yapmayın. Birinden duyduğunuz şeyi bakın beş kişi çıkıyor, dört beş kişi çıkıyor, özellikle takım çalışması, kişiler yanınızda çıkıyor. Birinden duyduğunuz sözü gidip bir başkasına sakın anlatmayın iş yerinde. Burada ağzınızın sıkı olması gerektiğini de ifade eder bu kart. Bu süreci ağzı sıkı ve sakin bir şekilde geçireceksiniz. Özellikle ağzı sıkı olmanız lazım. Şimdi siz böyle, bizdeki durum bu. Şu anda dinleyen arkadaşların durumu bu. Peki aklımızdaki kişi ne yapıyor? Ne düşünüyor? Bir bakalım.
Vallahi ben bu kartlara bayıldım. Şimdi bir kere şans bizden yana. Güneş kartıyla başladık bu haftaya. Daha güzeli olamaz herhalde. Evet, bu dediklerime dikkat edin. Deneyimleriniz olursa yazın mantık çerçevesinde. Şimdi şuradan bir bakalım. Aklımızdaki kişi ne düşünüyor? Şu anda, şu anda bu enerjide, şu anda bizi dinleyen kişiler, bizi dinleyen arkadaşlarım, şu anda dinleyen ve daha sonra videoyu dinleyen arkadaşlarım için zamansız bir zaman ama özellikle bu canlı yayındaki kişiler için evet, bir kere kart fırladı. Bir kere şu anda belki burada üç yüz küsür kişiyiz. Aklımızdaki kişi, e, kalbimizdeki kişi bir kere kadersel etkideki bir kişi. Bunu da bir anlaşalım. Neden? Çünkü bu kişi muhtemelen gelip gelip ya giden birisi ya hayatınızdan çıkma, siz çıkartmaya çalışıyorsunuz, o çıkmıyor. O çıkmaya çalışıyor, bir türlü gidemiyor. Çünkü bu kişi kadersel etkide arkadaşlar. Bu kişi sizin hayatınızdan hiçbir zaman çıkmayacak, onu bilin. Şimdi siz burada nişan, siz burada ne diyeyim sevgilisiniz mesela, adam gidip başkasıyla nişanlanmış olabilir. Nişanlansın, önemli değil, bu adamın geri dönüşü var. Siz sevgilisiniz, adam hiç söylemeden başkasıyla evlenmiş olabilir. Evlensin, önemli değil, adamın geri dönüşü var. Kadının geri dönüşü var. Çünkü burada siz kadersel etkidesiniz. Bir kere kartımız ilk önce onu fırlattı bize ve hemen onu anlatmaya çalıştı. Ve muhtemelen bugünden sonra, bakın bu hafta gerçekten güzel bir hafta olacağı benziyor. Ve muhtemelen bugünden sonra, haftalık enerjiye niyet ediyoruz çünkü. Bugünden sonra bu bugüne kadar kötü şeyler yaşadıysanız bu çark size doğru dönmeye başlamış. Artık kaderdeki şans, kaderdeki bolluk, kaderdeki bereket sana doğru dönmeye başladı diyor. Ne olursa olsun. Şimdi bakalım bu kişi, kalbimizdeki kişi, her kimse şu anda bizimle ilgili ne düşünüyor? Şu anda bizimle ilgili ne düşünüyorsun diye soralım. Bu kadersel etkideki kişiye. Şu anda seviyor mu sizi? Ne hissediyor yani? Sevgisi var mı? Hisleri neler? Ve en önemli soru, adım atacak mı? Bir adım olacak mı? Mesaj atmışızdır, cevap vermemiştir veya hiç atmamışızdır, ondan bekliyoruzdur. Bir adım olacak mı bununla ilgili? Bir adım atacak mısın diye soruyorum. Bakalım. Bir adım atacak mısın diye soruyorum. Bir de enerji kartlarından almak istiyorum. Ee, bir de şunu söyleyeyim. Az önceki kartta da şimdi baktık. Özellikle Oğlak burçları, Başak burçları, dikkat edin bu haftaya. Bu hafta güzel bir hafta olacak. Oğlak ve Başak burçlarına da özellikle şöyle bir uyarı yapayım. Kartlarda böyle görünüyor. Şimdi bakalım ne düşünüyorsun? Enerjini alalım. Seviyor musun? Ne hissediyorsun? Ne hissediyorsun? Peki arayacak mısın, gelecek misin? Bakalım. Şimdi bakalım. Yavaş yavaş, hiç acele etmeden, bütün enerjimizi vererek. Ne düşünüyorsun?
Wow, arkadaşlarım bak ne düşünüyor biliyor musunuz? Ben size ne diyeceğim. Şimdi diyor ki bir kere bu kaos ortamından, bu sıkıntılı düşüncelerden, bu problemli süreçlerden kurtulmak, kurtulmayı düşünüyorum. Yani o kadar çok yorulmuş ki artık diyor bu hengameli durumdan kurtarıp kendimi dinlenmek istiyorum diyor. Dinlenmek istiyorum. Şimdi burada e, bu kişi enerjisine de bir bakalım. Aslında biraz sizi dominant görüyor biliyor musunuz? Diyor ki sizin ondan uzaklaştığınızı düşünüyor biraz. Yani biraz da sizin yaklaşmadığınızı, sizin onun şartlarını kabul etmediğiniz için ondan uzaklaştığınızı düşünüyor. Ve güçlü olduğunuzu düşünüyor. Bir yol izlediğinizi düşünüyor. Kendinizce bir yol izlediğinizi düşünüyor. Sizinle ilgili ne düşünüyor? Sizi çok güçlü görüyor bir kere. Çok güçlü olduğunuzu düşünüyor. Anaç bir kadın olduğunuzu düşünüyor. Ona sahip çıkabileceğinizi düşünüyor. Her şeyden önemlisi sizi çok yetenekli görüyor. Yetenekli ve güçlü görüyor. Ve bu durum onun canını sıkmaya başlamış biliyor musunuz? Yani belki bazen kendini güçsüz gördüğü için artık bu düşünce sarmalından kurtulmaya çalıştığını söylüyor. Zaman zaman da diyor ki yani kadın uzaklaştı diyor. Zaman zaman da düşüncelerinde. Peki bakalım duygularında. Ay arkadaşlar bu adam sizi seviyor. Ben bir şey söyleyebilir miyim? İki senaryo var. Şimdi kalabalığız. Özel açılım yapsam özele söylerim, onu özele indirgeriz ama şu anda iki senaryo kuracağım. Ne uyuyorsa siz onu alın. Bir, çok seviyor. En kısa zamanda evlenmek istiyor denir mi? Denir. Finansal sıkıntıları bunun önüne geçiyor. Parasal problemleri önüne geçiyor. Bakar mısınız? Evlilik kartı. Yani Ekim. Ben size bir şey söyleyeyim. Ekim'in onu, on beşi yani evlilik enerjisinde olan bir adamdan bahsediyor. Çok seviyor. İkinci senaryoyu size söyleyeyim. Yine çok seviyor bakın. Yine çok seviyor. Ama engeli, gelememesi, parasal sıkıntısı değil de evli olması olabilir diyor. Bakın kadınla bağlantı ve bir evlilik sürecinin içinde. İkinci senaryo bu. Gelememesi evli olması olabilir. Bir evlilik enerjisi ve yuva enerjisi içinde olması olabilir diyor. Ama yine de şunda tereddütümüz var mı? Yok. Adam siz olmadan ya da kadın siz olmadan mutsuz. Sizi seviyor bakın, niyet eden, dinleyen kişiye sesleniyorum. Gerçekten her şeyiyle dürüst bir şekilde aşk var mı? Var. Kalbi hissiyat var mı? Var. Seviyorum diyor bakın. Ve geleceğim diyor Ekim'de. Ekim ayları gibi evlilik düşündüğünü söylüyor. Ekim on dört, on üç bunlar önemli tarihler sizin için. Ama diyorum ya ikinci senaryo şu olabilir. Evli olduğum için gelemiyorum. Ama yine de sonunda yine de dönüşüm sana diyor. Bak evli olduğum için gelemiyorum. Birinci senaryoda finansal sıkıntılar onu durduruyor olabilir. Ama yine de Ekim on beş, on üç çok önemli tarihler, ben geri geliyorum diyor.
E, zaten kartlar güzellikle açıldı. Dönüş zaten bu tarafa doğru. İkinci senaryoda finansal sıkıntı değil de bir kadının onu durdurduğunu, yani bir evlilik enerjisi içinde olduğunu söylemesi. Artık burada siz kendinize uyan kısmını alın. Adım atacak mısın? Bir şey söyleyeyim mi? O kadar üzgün ki. O kadar iki arada bir derede ki şu anda. Bakın diyor ki düşünüyorum. Aramayı da düşünüyorum. Gelmeyi de düşünüyorum. Yazmayı da düşünüyorum. Çok da bir şey söyleyebilir miyim? Çok da tam biraz egolu gibi görünüyor olabilir. Egosu yok bakın. Yani öyle görünüyor olabilir. Biraz ağır o kendince. Kendince ağır. E, kendince bir şeyleri ölçüp tartıyor. Egodan değil bu. Onun biraz gücü var sanırım. Yani kendi işi sahibi olabilir, kariyer sahibi olabilir. Güvencesi söz konusu. Dolayısıyla bu durum ona güven veriyor. Ee, bakın çok zor sinirleniyor ama sinirlendiğinde çok uzun süre düşünmek zorunda. Öfkelendiğinde uzun süre bunu unutamıyor. O yüzden biraz onun zamanına ihtiyacı var. İki arada bir derede ama şu an zaten kaybına doğru odaklanmış. Şu an zaten kafası karışmış. otuz dokuz kırk yaşlarında bir erkekten bahsediyor özellikle. Tabii ki diğer yaş grubu da beni dinleyebilir. Diğer yaş grubu da alabilir ama özellikle otuz dokuz, otuz sekiz, kırk yaşlarında bir e, gruptan bahsetti. Gelecek misin, arayacak mısın? Biraz da uzaklığı sorun ediyor. Biraz uzak olabilir. Uzaklığı söyledi. Peki şu anda kararsız. Şu anda düşünüyor. Şu anda kaybına odaklanmış. Biraz öfkelenmiş ve bu öfkesini de çabuk unutabilen biri değil. Şu an o öfkeyi de sindirmeye çalışıyor. Ben yine de tekrar bir soruyorum. Diyorum ki peki bunları yaptın. Ne zaman yapacaksın? Ne zaman sonuçlandıracaksın? Ne zaman geleceksin? Bak geleceğim diyorsun. Üzülüyorsun. Kaybına odaklısın. E, düşünüyorsun. Belki uzaklık diyorsun. Belki şifalanamamak diyorsun ama sonuç nedir? Biz sonucu da çok merak ediyoruz açıkçası. Sonuç olarak ne yapmak istiyorsun? Geliyor musun? Ne oluyor bu ilişkinin sonu? Bir bakalım. Şu da sonuç kartımız olsun. Şöyle koyalım. Aa, bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Niye anlaşamıyorsunuz bu beyefendiyle? Yani ne siz geri adım atıyorsunuz ne o geri adım atıyor. Şimdi bu adam gelecek. Ben öncelikle sizden şunu rica ediyorum. Bu ilişki devam etsin istiyorsanız bir şeylerden feragat edin. Biraz bir geri adım atın lütfen. Çünkü onunla inatlaştığınızı görüyorum. Onunla diyelim şimdi gelsin diye bekliyorsunuz. Üzüntü içindesiniz. O da kaybına odaklı, siz de. Ama geldiğinde de ikiniz de geri adım atmıyorsunuz diyor. O da geri adım atmıyor da. Aslında çok seviyorsunuz ikiniz de. E bir şeylerden biriniz fedakarlık yapın. Çünkü bu az önce de şuradaki kart, kartta belirtti. Şimdi de bu adam, bu kadın kadersel döngüde olan bir kadın. Kadersel döngüde olan bir adam.
Yani bugün olmazsa Ekim ayında diyor. Ekim'de olmazsa Kasım'da, yani sürekli dönüp dolaşıp karşınıza çıkacak olan bir durum. Bu durumu ya sonuçlandırmalısınız, ya vedalaşmalısınız, ya devam etmelisiniz. Yani böyle kurtulamazsınız inatlaşarak. Bu inatlaşmayı bitirin. Çünkü diyor ki bakın adam, ben kararsızım, biraz öfkelendim, zamana ihtiyacım var, kay- kaybettiğimi düşünüyorum ve çok üzülüyorum diyor. Ama geleceğim, ama geleceğim diyor bakın. Ee, ve sonra diyor ki geldiğimde ne oluyor ki diyor, yine çatışıyoruz. Lütfen geri adım atın. Hanımefendiler de geri adım atmıyor yalnız. Çok gemileri yakabiliyorlar bakın şu anda üzülseler de. Biraz böyle hafif, yumuşak devam edin. Çünkü bakın şu anda adam kıskanıyor. Şu anda adam diyor ki kadın acaba ne durumda? Başkasıyla mı beraber? Hayatına birini almış mı? Ya bakın uzun süt soluklu bir ilişki bu sizinki. Bu sizinki kolay kolay bitecek bir şey değil. Sonuç olarak inatlaşma diyor bakın. Sonuç şu, inatlaşmadan vazgeçerseniz bu iş güzel. Bu adam geliyor mu? Geliyor. Ben daha çok Ekim ayları gibi birleşmeyi gördüm. Şimdi diyeceksiniz ki o hocam bir sürü var, Eylül vesaire falan. Yok, bir sürü yok. Arada iletişimler olacak muhakkak. Çünkü arada iletişimler, arada konuşmalar, arada hissiyatlar olabilir. Bunları iyi değerlendirin. Şimdi buralarda geri adım atın biraz. Buralarda biraz derler yani bir insanın huyuna suyuna gitmeniz lazım. O inat, siz inat olmaz o iş. Ama bu iş güzel. Bu hafta sizin için mükemmel. Az önce söylediğim gibi bu hafta inanılmaz güzel. Şunları hiç kafanıza takmayın. İşte adam gitti iki gündür aramıyor. İşte nişanlı dediler. Öyle bir şey yok. Bu adam dönüşü var. Ya bu adam kadersel etkide, kadersel döngüde ve gerçekten seven birisi. Seven birisi beden olarak istediği kadar gitsin, ruhen hiçbir yere gidemez. Kendinize güvenin. Çünkü bu durum, bu haftaki senaryo böyle bir senaryo. Umarım bütünün hayrına olur ve bütünün, e, bütüne hitap eder. Hiçbir yere gidemez. Sadece bedenen gider. Siz de ruhunuzu arındırın ve ruhsal olarak ona seslenmeyi öğrenin. Kısmet olur da ben biraz toparlarsam enerjileri ve çalışmaları size ona nasıl seslenmeniz gerektiğini söyleyeceğim canlı yayınlarda. Şimdi kartlarımızı seçeceğiz. Ben buraya üç tane kart koyacağım. üç tane kart. Siz seçeceksiniz. Bunlar sizin ilişkinizin mesaj kartları. bir, iki, üç. Mesaj kartlarımızı koyduk. Konuşturma kartlarımızı da şöyle alalım. bir, iki, üç. Ben e, seçtiğinizi düşünerek okuyorum. Bir numaralı kart. Bakın gerçek aşk. Bu gerçek bir aşk ve bir ömür boyu romantizm içeriyor. Bir ömür boyu, size söyledim az önce değil mi? Gerçekten bir ömür boyu. Yani burada kolay kolay çıkacak bir durum yok, ilişki yok. Bakın bu, bugün de çıkmıştı, yine çıktı. Affetmek ve öğrenmek iki numara. Lütfen diyor affetmeyi öğren. Geçmişi arkanda bırak ki bu aşkı yaşayabil. Affedin ama çok rahatlayacaksınız. O geçmişin yüklerinden kurtarın kendinizi. Üç numaralı kart flört. Yani şimdi bu hafta o kadar güzel bir hafta ki. Öyle ya da böyle bu adam ya da kadın geldiğinde bir flört dönemi, bir yeniden bir arada olmak. Yani uçacaksınız, çocuklar gibi şen olacaksınız diyebilirim ben size. Pekala, şimdi o zaman Eril enerjiyi bir konuşturalım. Bir şeyler de söylesin. Bakalım ne diyecek bize. Bu çok güzel bir açılım oldu. Çok güzel bir enerji oldu. Biraz da siz frekansınızı doğru yere doğru yönlendirirseniz muhteşem şeyler yaşayacağımız bir hafta olacak. Benimle paylaşın. Bakalım bir, iki, üç. E, bakalım beyefendi bize ne söyleyecek, ne söylemek istiyor. bir, iki, üç. Seçiyorum. bir numara. Sen hep benim hayallerimdeydin. Bence hala daha öyle. iki numara. Ben sana da bana da olan aşkıma da güveniyorum. Evet doğru. Burada güvenilir ve güzel bir aşk var çünkü. üç numara. Seni yarı yolda bıraktığım için çok üzgünüm. Çok doğru. Adam kaybına çok odaklı, çok üzgün ama geri geleceğini de söylüyor bu kart aynı zamanda. Üzgün çünkü yarı yolda mutlulukla bırakmadı sizi, isteyerek bırakmadı. Belki bizi dinleyen beyefendiler vardır. Bir de kadınların konuşturma kartlarından seçelim. Ben eril dişil demeyi sevmiyorum arkadaşlar. Kadınların güzel kartlarından seçelim. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Seçtiniz mi? Tamam. Hemen bir numara. Beni her geçen gün daha çok üzüyorsun. Daha çok özlüyorsun, özür dilerim. Kadın çok emin kendinden. Beni her geçen gün daha çok özlüyorsun. Bunun farkındayım diyor. İki numara. Artık beni yalnız bırakma lütfen. Lütfen. Duyuyor musunuz beyefendiler? Artık hanımefendilerin sizden çektiği yetti. Yalnız bırakmayın. Ya gelin ya gidin. Üç numara. Gitmeyin ama gelin yani siz. Bana şimdi şu anda gelirsen kapım sana hep açık. Evet. Kadınlar gerçekten çok iyi niyetli, çok masum kalpli, tertemiz seven ve kutsal varlıklar arkadaşlar. Beyefendiler kabul edin. Ne olur kapımız açık. Kapısı açık hanımefendilerin. Bu kapıyı çalın. Bu aloyu deyin. Bu mesajı yazın. Hadi beni dinleyen erkek takipçilerime seslendim. Şimdi bakalım melek kartları bize ne söylüyor? Mesaj kartları. Meleklerden de mesajlarımızı alalım. Her zaman güveniyorum bu kartlara. bir, iki, üç. Siz seçin arkadaşlar. bir, iki, üç. Seçtiğinizi varsayıyorum ve açıyorum. Şimdi diyor ki yanındayım. Hayatında ilahi yaşam amacın üzerinde çalışmana yardım edecek değişiklikleri yapman için sana cesaret veriyorum. Gerçekten burada ilahi güce sahip ve sezgileri güçlü birisi var demek ki bir numarayı seçen. Sezgilerinize güvenin, e, ilahi plan sizi destekliyor. Her zaman duanızı eksik etmeyin demek istiyor. İlahi planda desteklenen birisisiniz. İki numarayı açıyorum. Şu anda yüksekten uçuyorsun. Bu da başkalarını korkutabilir. Fakat alçalma çünkü çok geçmeden senin örneğin öteki insanlara da esin kaynağı olacak.
Yani siz şu anda yüksektesiniz. Vazgeçmeyin ben yüksekteyim diye. Diğerlerine benzemeye çalışmayın. Siz sıra dışı olun çünkü herkes size benzemeye çalışsın. Yükseklerde olacağınız bir hafta gerçekten, onu söylüyor. üç numara, arzu ve niyetlerin üzerine meditasyon yaparak doğada tek başına zaman geçir. Olumlu bir bakış açısı kazanmak için meleklerden yardım iste. Evet, bakış açınızı olumluya çekerseniz her şey olumlu olur. Belki biraz karamsar, karamsar olabilir üç numarayı seçenler. O yüzden meditasyon çıkmıştır sizlere. Biraz meditasyon yaparak, sakinleşerek arzu ve niyetleriniz için düzgün bir şekilde devam edebilirsiniz diyor. Evet, şimdi bir de meditasyon kartı alalım. Bu meditasyon kartlarından seçeyim ben sizin için. Bunu bir tane çekelim. Bütünün hayrına olsun. Hepimizin hayrına bakalım. Ay çok güzel bir açılım oldu. Çok beğendim. Bakalım. Aa, çok enteresan. Arkadaşlar, vefat etmiş sevenleriniz varsa, sevdikleriniz varsa onları rüyanızda görebilirsiniz. Uyarıcı mesaj alabilirsiniz. E, çünkü sizin sezgileriniz güçlü ve bağ kurma konusunda doğal bir yeteneğiniz var. Belki e, vefat eden sevdiklerinizden de diyor bazı soruların cevaplarını alabilirsiniz diyor bu haftaki e, açılımdaki bizim meditasyon kartımız. Şimdi bu haftaki açılımımız böyleydi. E, umarım size uymuştur. Umarım iyi gelmiştir. Ben şimdi yorumlarımızı açayım şöyle. Yorum yapmayı açalım. Şöyle çevireyim kamerayı da. Evet. Açıldı mı yorumlarımız? Açtık. Bu haftaki açılımımızı umarım beğenmişsinizdir. Umarım size şifa olmuştur. Şifa kaynağı olmuştur. Güzel olmuştur. Güzel bir açılımda. Çok hareketli olacağınız bir hafta olacak. Dikkat edin. İletişimler, mesajlar, e, ileriye gidecek olaylar, büyüyecek, gelişecek. Yani güzel gelişmelerin sizi beklediği bir hafta olacak. Güzel gelişmeler olacak bu hafta hayatınızda. Var mı söylemek istediğiniz bir şeyler? O zaman ben yayını kaydediyorum. YouTube kanalımdan yayını izleyebilirsiniz. YouTube kanalıma da profildeki ana sayfadan ulaşabilirsiniz. Linkten ulaşabilirsiniz. Ee, yorumlar, aa, yorumlar gelmiş bir sürü. Ekran oynamıyormuş. Evet, tamam, ekran oynamıyormuş. Ben de diyorum neden yorum gelmiyor? Teşekkür ederim. Hepinizin enerjisi, hepinizin enerjisi güzel. Güzel enerjiler birleşince harika bir şey ortaya çıkıyor. Ben de keyif alıyorum her hafta. Evet, benim sizden istediğim şey, Lütfen ve lütfen iyiye doğru odaklanın. Enerjinizi yüksek tutun. Ama buradaki şeyleri size iyiye odaklanın diye söylemedim. İyi çıktığı için söyledim. Çok güzel çıktı bu hafta. Bu hafta inanılmaz hızlı ilerleyecek bir şeyler. Siz sakın kendinizi aşağılarda görmeyin. Her zaman yüksekte olun. Yüksekte olun ki sizi yükseltecek şeyleri yaşayın. Çünkü ne diyoruz? Ne frekans o? Neyi çağırırsanız o size gelir. Neyi çağırırsanız o size gelir. Çağırdığınız şeyi yaşayacaksınız. Çağırdığınız şeyi yaşay- yaşayacaksınız. Ne kadar pozitif olursanız o kadar pozitif olacak şeyleri yaşarsınız arkadaşlarım. Evet, her zaman iyileşiyoruz. Her zaman iyiyiz. Ne yapalım? Yaşadığımız her kötü, bakın mutluluktan, ben hep şunu söylüyorum. Mutluluktan ders çıkarılmaz. Mutluluktan ders çıkarılmaz. Ne? Acılardan ders çıkarılır. Acılarla olgunlaşılır. Biz e, acılarla olgunlaşacağız. Yapacak bir şey yok. Bizi olgunlaştıracak olan durum bu. Ama er ya da geç haksızlık yapan, sizi üzen her kimse ayağınıza kapanacak, bundan emin olun. Çünkü böyle bir dünya yok. Ben herkese hakkımı helal ediyorum. E, herkes de hakkını helal etsin. E, burada Evet, burada işle ilgili bir durumunuz da var. Ona da dikkat edin. Bakın dört beş kişiye dikkat edeceksiniz bu hafta. Kimseden duyduğunuzu kimseye söylemeyeceksiniz. Biraz ağzı sıkı davranmanız gereken bir hafta olacak. Ağzınız sıkı olun lütfen. Ee, güzel bir hafta geçireceksiniz. Çünkü başarınız da kıskanılacak olabilir. Başarınız da var çünkü bu hafta. Başarılarınız da kıskanılacak olabilir. Ebru Hanımcığım, sizi böyle kalplerle, sevinçlerle gördüğüme çok sevindim ben de. Pekala. Geçmişle de vedalaşmayı unutmayın, hafiflemeyi unutmayın. Bu arada çok sorulan bir soruya da ben yine cevap vereyim. Arkadaşlar benim sadece özel tarot seansım ücretli. Onun dışında yaptığım tüm enerji çalışmaları, meditasyon çalışmaları böyle canlı yayınlarla oluyor ve ücretsiz. Ee, bundan bilginiz olsun. Şu anda da Eylül ayı boyunca tarot seanslarım ve bir de tarot eğitimlerim ücretli. Tarot eğitimlerim olduğu için Eylül ayında randevu alamıyorum. Ekim'de inşallah görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hemen videoyu kaydediyorum. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla harika bir hafta geçirmenizi diliyorum. Bana e, olan gelişmeleri mantık çerçevesinde, onun altını çiziyorum. Mantık çerçevesinde yazın. Tarot eğitimi almak isterseniz şiddetle tavsiye ediyorum. Bir arkadaşım şey demişti, eğitim alan bir arkadaşım. on tane psikoloğa gitsem bu kadar iyileşemezdim hocam diye. WhatsApp üzerinden görüntülü ve birebir konuşuyoruz. Bu da size iyi geliyor ve kartlarla birebir haşır neşir oluyorsunuz. Gerçekten bir meditasyon yöntemi tarot. Ben tavsiye ediyorum size. Size çok iyi geleceğini düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi haftalar, iyi akşamlar.